Hadi antrenman yapalım.
35 yaşındaki adam cips yiyor.
Hadi antrenman yapalım. Ah. Neyiniz var çocuklar? Uzun zamandır antrenman yapmıyoruz.
Tamam. Peki bir saha ayırttın mı?
Rugby takımından sahalarını ödünç vermelerini isteyeceğim.
Bunu bekliyordum.
Sincap ile gözü görmeyen çocuk.
Bunu yaptığında bize 10. kez gülecekler.
7 oyuncu olduğumuz için tenis sahasına gidin diyecekler. Sahanın boş olduğu bir günü bekleyelim.
Oyuncak bebek bale yapıyor.
Doğru.
Antrenmanı ertelesek daha iyi.
Gerçek futbolcular böyle konuşmaz. Diğerlerinden daha kötü değiliz. Turnuvaya katılmalıyız. Heh, sen ne düşünüyorsun Aytaç?
Hayır, olmaz.
Ya sen Cemo? Peki sen Ercü?
Ama 4 oyuncuya daha ihtiyacımız var. Olmadı.
Olmaz. Çünkü beni dinlemedi.
Kapa çeneni.
Size ne oldu böyle? Futbolu sevdiğiniz için bu kulübe katıldınız. Beni hüsrana uğrattığınız dediğim için üzgünüm. Söyleyeceklerimi bir düşünün.